Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, futbol oyununun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Böyle serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı ve like atmayı unutmayın. De yorum bırakmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım hemen. Şöyle. Telefonun sesini çok açmadım. Direkt bir golle başladık arkadaşlar ya. Yes. Golle başladım ben. Oha yani. Oğlum ne? Allah'ım yarabbim. Hadi al onu. Al onu. Al onu. Heh. Şimdi. Şimdi götür kaleye kadar. Kanka. Oğlum hay. Ne yapıyorsunuz ya? Hop. Hop. Ha, şimdi bir kayacağım. Şöyle ka- kayamadım. Kay. Oğlum ne yaptın Kornel ya? Oğlum kim attı onu? Bakalım ben mi attım? Arkadaşlar ben mi attım onu? Tövbe estağfurullah yarabbim. Hop şöyle. Şöyle. Bir de hocam ya. Heh, şöyle öne pasımı verdim. Hocam penaltı. Yes be. Yes yes yes. İkinci dakikadayız. Ne ara ikinci dakikaya geldi? Avustralya galiba. Avustur Avustralya, Avustralya. Kore. Gel lan buraya. Şimdi aldım o topu.
Hoca faul var. Arkadaşlar buradan şut çekeyim. Bakalım gol olacak mı? Oha. Olmadı.
That's a good one.
Bak. Gene bir futbolun geçeceğim. Şimdi Avustralya Kore. Avustralya ile Kore. Kore. Kore gidiyor. Kore. Kore. Kore ve gol. Gol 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 gol. Yes arkadaşlar, gol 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 gol. Gol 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 gol. Dört bir gol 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 gol. Gol gol. Gol be, yes be. Gol. Gol. Gol gol gol. Gel bakalım. Gel bak. Oğlum siz bebesiniz lan. Arkadaşlar keşke bizde Ronaldo olsaydı. Şimdi geç. Oğlum, ne, nereye? Hemen hemen pasını verdi. Şöyle. O avuç mu geçirdi o? Ve gol. <laughs> beş bir. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Kaçıncı dakika bu? Aha, kaçıncı dakika? Beşinci dakika. Maç kaçın? Maç kaç dakika? doksan dakika. Evet, doksanıncı dakikada bitiyor o zaman, değil mi arkadaşlar? Hadi. Hayır ya. O golü nasıl kaçırdım? beş şınav çek. Şun, şınav da çekmedi ya. Oğlum ver onu bana. Hayır. doksanıncı dakikaya geldi. Bitti. Allah'ım yarabbim, reklam istemiyorum.
Altıncı dakikadayız biz. Hemen şöyle başladım. Hemen. Hemen bir golle. Aa, hocam ver foul. Foul'ü kanıtlarım o zaman ben de. Al kanka. Kanka ne alaka oğlum? O benim kanka. Hadi. Hadi. Hadi Kore. Yes be. Al. Alın foul'ümü kanıtladım ama foul değil ki. Foul değildi ki. Tövbe estağfurullah. Oğlum ben altıncı dakika altıncı dakikaya yedinci dakikaya geldik galiba. Oğlum gel gel. Onu onu ver bana. Heh. Şimdi oğlum onu bana ver. Heh. Şimdi Şimdi verdi. Gol. Gol. Yes be arkadaşlar, gene gol. yedinci dakika kırk beş saniye. Of. Hadi onu al. Al onu. Oy fol fol fol. yirmi otuzuncu dakikaya geldik. Ne ara? Hocam ne? Hemen hemen al onu. Hemen al. Heh. Hadi onu da Afgan, onlar da üzülmesin. Bir gol de kendime atayım. <laughs> Ya vallahi kendime attım arkadaşlar. Gol. Yemin ederim kendime attım gol. Ama sonra onlara atacağız gol. Bir golden ne anlamı? Kaleye, hay kale ben senin. Ne? Nasıl tutamadın onu ya? Hocam. Hocam ne ya? He. İki. Git git git.
Ya hocam ne yaptım ya? Ver lan onu. Ver onu bana. Ver onu. Onu bana ver. Heh. Aldık ya şöyle. Oraya kadar kendim koşabilir miyim? Aldım. dokuzuncu dakika elli beş saniye. Ne oldu lan? He? Ver onu bana. Ver. Şöyle. Hocam. Avut değil. Avuttu lan o. Avut mu lan o? Ver lan ona. Ver ona. Al. dört bir. Tam altmış sekizinci dakika. Doğru. Geç oğlum geç ya. Geç orta açacağım. Hayır. Oğlum oradan nasıl vuramadın ya? Nasıl vuramadın? Ha. Şimdi. Oğlum ya. Ha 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 ha. Şimdi onu aldı. Hayır hayır hayır. Hocam ne ya? He. Bitmiş lan maç. Bak gene reklam. Gene reklam abi. İstemiyorum ben reklam. Ben reklam istemiyorum arkadaşlar. Siz, siz istiyor musunuz? Yorumlara yazın. Ha, şaka yaptım. İstemeyin. Yoksa çok fazla reklam girer. Hadi. Hadi onu al. Oğlum onu nasıl alamadın ya? Bak, buradan bir deneyim.
Hop. Hop. Verdi pasını. Hay senin. Oğlum ne ya? Kaleci niye kullanıyor orada? O çocuğa faul yapıldı. Neyse. Şimdi, şimdi, şimdi. Koşuyor. Oğlum, hayır senin. Al o topu ya. Al onu ya. Heh. Şimdi ver pasını. Şimdi al o pasını. Şimdi. Hocam penaltı. on üçüncü dakikadayız lan. on üçüncü. on üçüncü. on üçüncü. on üçüncü dakikadayız. Bu maçta bitsin artık. Al. Şimdi orta açacağım. Ya. Açamadım ya. Hadi arkadaşlar. Beni destekleyenler bir yazsın. Beni destekleyenler iki yazsın. Hadi yorumlarınızı bekliyorum.
Arkadaşlar artık doktorlar bile gelişimi için bu oyunu öneriyor.
Aa!
Bu oyunu oynayanların en
İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum ya. Reklam tam kırk beş kırk beşinci saniyede, yok, kırk beşinci dakikada durmuş. Tam kırk beşinci dakikada. Hadi hadi onu al, alırsın ya onu. Ha? Şimdi oğlum. Oha. Oha ya. Al onu. Ha? Şimdi. Hocam. Ha? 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 Ya. İlla mı? İlla mı gol atmam gerekiyor yani?
Tamam lan, atayım lan. Al kanka sen şu topu. Hatta alma ya. Ya sekseninci dakikadayız zaten. Yok sekseninci değil. on beşinci dakikadayız. Maç sekseninci dakikada. Hadi hadi onu al, onu al, onu al. Onu alırsın be. Heh. Şimdi mükmekmel bir pas diyecektim. doksanıncı dakika. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğenmişseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman bir, bir sonraki videoda bay bay.